Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere süpürge oyası modeli anlatacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir dener. Çeyizlerinize, bohçalarınıza bu güzel modelimi koyarsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Evet, oyamın ilk aşamasıyla başlayalım arkadaşlar. Zürafamı böyle yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Böyle kuyumcu kafesi arası yapacağız. Bu şekilde de dalları oluşturacağım. Aralara üçer tane. Hemen şimdi burada ipim bitmişti. İp eklemesini göstereyim. Şimdi iğnemdeki ipimi alıyorum. Buradaki ipimi şu şekilde bu tarafa doğru yatırıyorum. Hemen üzerine bu ipimi de koyuyorum. Buradan çift düğümle şu şekilde yönünü alarak tutturuyorum. Sıkıca bu şekilde tutturduk. Şuradan dip kısmından ipimizi keselim. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Hemen ilk zürafamın içine iniyoruz. Buraya yine kuyumcu kafesi yapıyorum. Üzerine ipimi alıyorum. Bu şekilde üzerine aldım. Hemen buraya ufak bir kiprik yapacağız. Bu boyutta kipriğimi yaptım. Üzerine alıyoruz kipriğimi. Buraya tekrardan küçük bir kiprik yapacağız. Bu kipriklerimin üzerine süpürgelerimizi konduracağız. Bu şekilde tekrardan şöyle ayarını yaparak iniyoruz. Hepsi bir arada giden ilk aşaması, yeşil kısmı hepsi bir arada gidecek arkadaşlar.
Şuradaki ayarını yaparak indim. Tekrardan bir tane zürafa yapıyorum. Geri ipimizi alıyorum. Buraya kuyumcu kafesi yapıyoruz. Üzerine dalımızı yapacağız. Buradaki kuyumcu kafeslerimizi çok da büyük yapmayalım. Şöyle üzerine alıyorum. Şu ipimi şuradan alayım. Buraya tekrardan küçük kiprik. Kipriklerimizi çekmeden önce şöyle boyunun ayarını yapalım arkadaşlar. Sonra sıkıca ipimizi çekelim. Yine küçük üzerine pırpırımızı yapalım. Hemen bir tane daha yapıyoruz. Evet, dallarımızı yaptım arkadaşlar. Hemen tekrardan kuyumcu kafesimizle ilerliyoruz.
Modelimin ilk aşaması bu şekilde. Modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Böyle dallarımızın üzerine süpürgelerimizi konduracağız. Şöyle siyahla da ayrıntı yaptım. Böyle tam süpürge görünümlü olsun diye şekilde. Hemen başlayalım. Sarı rengimizde koyu sarıyla başlıyorum. Kipriğimin içine ipimizi tutturalım. Buraya böyle küçük 3 tane kiprik yapalım. Böyle 3 tane kipriğimizi yaptım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım kipriğimin üzerine ipimizi şöyle alıyorum. Hemen buraya artırma yapıyorum. Sayımızı 4'e çıkaracağız. Burada zürafa sayımızı 4'e çıkardık. Şimdi tekrardan geri ilk yaptığım yere ipimi alıyorum. Hemen buraya kiprik yapıyoruz. Hemen zürafamın içine sıfır geçiş yapıyorum. Şöyle aynı yere tekrardan kiprik yapıyoruz.
Evet, bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Süpürgelerimiz bu şekilde sayısı. Şimdi ortadakini de açık sarıyla yapacağız. Bir açık, bir koyu. Hemen bir tane de açık sarımızı da yapalım. Kipriklerimizi küçük tutalım arkadaşlar, dipteki çok da uzun olmasın. Yanlardan artırma yaparak 4'e çıkarıyoruz zürafamızın sayısını. Yapımı çok kolay, çok da gösterişli arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız bu modeli kolaylıkla yapabilir. Son kipriğimiz kaldı, onu da yapalım.
Evet arkadaşlar, süpürgelerim bu şekilde oldu. Hemen şimdi buna ufak bir ayrıntı yapacağız. Hemen siyah rengimi aldım. Şu ilk şu zürafalı olan yerden dilerseniz böyle de bırakabilirsiniz ama arkadaşlar ben size fikir amaçlı bu şekilde de hazırladım. Şöyle şu ilk zürafamın içinden bu ipimi geçirdim. Şöyle birazcık arkada ip bırakıyoruz. Şu şekilde tutuyoruz. İpimi bu şekilde tuttum. Şimdi yanındaki zürafama batıyorum hemen şöyle. Şimdi bunu alttan tekrardan şöyle geri yukarı alıyorum. Tekrardan şuradan batacağız geri. Şuradan tekrardan iğnemi yukarı doğru alıyorum. Bu ipimi yine şuradan çıkaracağız. Şimdi bunu arkaya doğru alalım arkadaşlar. Şöyle daha net gözüksün. Şöyle arkasını çeviriyoruz. Bakın. Arka kısmı bu şekilde duruyor. Bunu şu tarafa doğru alıyorum. Yani ipimi şöyle şu şekilde üzerine alıyorum. Buradan tutturuyoruz. Elimden şöyle kaydı. Şu şekilde. Burayı bu şekilde tutturuyoruz.
Evet, burası da böyle olacak arkadaşlar. Hemen şunu da yapalım olmazsa. Tekrar biraz daha açık renk tam gözükebilir. Hemen ilk zürafadan aldım ipimi. Şöyle tutuyorum. Bu şekilde daha net oldu. Alttan tekrardan yukarı alıyorum. Yan tarafına ipimi tekrardan alıyorum. Şu zürafamıza tekrardan geçiyoruz. Bunu çeviriyorum. Şöyle alt kısmına alalım şu ipimi arkadaşlar. Şu şekilde iyice belli olsun. Şöyle siyah olduğu için hemen şuradan ki iplerimize tutturalım. Sıkı düğümle. Evet arkadaşlar, modelimin tamamı hepsi böyle olacak. Hepsini tamamlayayım ben. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Modelimin tamamı bu şekilde oldu arkadaşlar. Böyle çok şık, zarif, gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir modelim oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinize, bohçalarınıza bu güzel modelimi koyun arkadaşlar. Şöyle. Duruşuna da şu şekilde bakalım. Şöyle de bakalım arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle ütüsü yapıldığında hiç bozulmayan, kalıp gibi duran bir model oldu.
Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Bu sıklıkta bu modelimin fiyatı en az 1000 TL'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre arkadaşlar, işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size ortalama bir fiyat veriyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.